Ne kadar kişilikli çocuk ya. Bir de zeka küpüne düşmüş gibi resmen.
Bazen de ananas küpüne düşüyor tabii.
Dikkat et de sen de sinir küpüne düşme.
Dikkat etme. Sen şımart çocuğu, şımart çocuğu.
Hangi çocuğu?
Hangi çocuğu, hangi çocuğu, hangi çocuğu Alper?
Hangi çocuktan bahsediyorsun Cem?
İşte Ece'nin şımarttığı çocuk. Bu mu yoksa?
Ha yok yok.
Aa, Ece bu çocuğu mu şımartmış? Aa, ya, aa. Ay çok tatlı bir çocuk bu. Kim bu çocuk?
Kim bu çocuk Alper?
Ha yeğenim.
Senin kardeşin yok ki.
Annemin dayısının kızının torunu işte canım. Allah yeğenim, ver şunu ver.
Ay çok tatlı. Bak bak. Bak şimdi.
Gençler! Ne oldu? Buldunuz mu çocuğu?
Ha.
Ay Alper Bey'in yeğeni olsun bence. Çok tatlı çocuk.
<laughs> Çok tatlı hakikaten. Hmm. Harika. Çok güzel. Adı ne?
Tazı.
Tazı mı? Babası avcı falan mı?
Ee, yok, e, Tazı onun lakabı. Biz aile içinde ona Tazı diyoruz. Kendisi çok hızlı koşuyor da. Ee, asıl adı şey, e, Rüzgar. Değil mi Ece?
De, de, Rüzgar zaten sen daha iyi bilirsin.
Harika. Hemen Rüzgar'la bir anlaşma hazırlayın.
Ver şunu ver.
Çabuk halloldu ama ha. Hadi kolay gelsin.
Ama çok tatlı bir yeğenim var. Ben ne yapayım ya?
Onun altı kuru, sizin kulağınızda o muhteşem ses.
Günlerdir mülteci kamplarına varıncaya kadar arattım abi. Sanki yer yarıldı içine girdi. Para ödülünü arttırsak.
İstanbul oğlum bura. Bin liraya bırak tazıyı bulmayı, adam keserler lan. Nerede lan bu? Nerede lan? Yer yarıldı. İçine mi girdi lan? Nerede lan bu?
Hiç ses duymuyorsunuz değil mi? Çünkü kardeşimin altı Goya Organik'le bağlı.
Aktarın liflerinden üretilen Goya Organik sayesinde onun altı kuru, sizin kulağınızda o muhteşem ses.
Şimdiki bebekler çok şanslı. Benim zamanımda Goya Organik olsaydı daha az ağlardım bir kere.
O yemek son lokmasına kadar yenecek. Günah. Onu bulamayanlar da var. Siz tazı için bunca işkenceye katlanıyorsunuz ama o sizi hiç düşünmüyor. Tazının yerini söyleyene bir ay boyunca pizza söyleyeceğim.
O kadar kötü mü ya?
Lan! Tazı lüks hayat yaşasın. Reklamlarda oynasın. Biz de onun yüzünden işkence görelim. Oh be, ne güzel hayat, anlamadım ki arkadaş.
Tazının bir planı vardır arkadaşlar. Biraz daha dayanın.
Ben artık dayanamayacağım.
Lan biz çeteleri, organ mafyasını, mülteci kamplarını araştırırken beyefendi şöhret basamaklarını tırmanıyormuş. Olur mu lan? Olur mu lan? Ne işi var kapkaççı adamın reklam filminde ya?
Acaba bir akrabası vardı da izini mi buldu? Belki o yardım etti.
Hepsi temiz abi. Hiç iz bulamazlar. Tazı bizi ihbar etmiş olabilir.
Yok yok. Öyle olsa kırk kere baskın yemiş olurduk. Biz bunu bu yangından mı kaçırdıydık la?
Yok, o kostikti abi. Hatta yangından ben çıkarmıştım. Bütün ailesi o yangında kül olmuştu.
He, bu şey hastaneden kaçırdığımız bebe bu.
Yok abi, o boncuktu. Anasıyla babası sobadan zehirlenmişler. Ben hasta bakıcı kılığına girip almıştım boncuğu.
Nereden bulduk la biz bu bebeği?
Ya abi, bunun annesiyle babasını öldürmüşlerdi. Hatırlasana, tazıyı biz çalmıştık.
Ha, hatırladım. E anaları babaları ölmüş işte. Biz almışız, meslek sahibi yapmışız, adam etmişiz. Sonra da elin adamı gelecek, hazıra konacak. He, yok öyle ya ama. Beton'la bu reklam işinde iyi para vardı değil mi?
Reklam olmaz mı abi? Acaba diğer çocukları da dizilerde mi oynatsak?
Osman abi tepemize çökmeden bu işi halletmemiz lazım. Ben şu Goya denen şirkete bir gideyim bakayım, belki bir ipucu buluruz. İyi günler. Ee, oğlum reklamlarınızda oynayan kadın ve çocuğu göreceğim diye tutturdu. Çocuk işte.
Onlardan imzalı fotoğraf istiyorum.
Burada hiç imzalı fotoğraf yok ki bir tanem. Çok üzgünüm.
Oyunculara nasıl ulaşabiliriz acaba?
Aslında ikisi de oyuncu değil. Ece Hanım genel müdür yardımcımız, Rüzgar da finans müdürü Alper Bey'in yeğeni.
Rüzgar?
Reklamlarda oynayan ufaklık, adı Rüzgar.
Ha, Rüzgar. Müdür Bey'in yeğeni.
Evet. Ece Hanım biraz yoğun ama Alper Bey ise... Hah, gel kendileri bakın.
Ee, Alper Bey.
Buyurun.
Bir dakikanızı alabilir miyim?
Tabii. Konu nedir?
Tazı. Yani sana göre yeğenin Rüzgar. Ben Tazı'nın anası, babası, dayısı, amcası, bilumum akrabasıyım. Yeğenim demişsin, ben seni tanımıyorum.
Uzatma sadede gel.
Ya çocuğu geri verirsin ya da yetiştirme bedelini alırız.
Sen şu tazının bahsettiği Robin'sin.
Neymiş bu bedel?
iki yüz elli bin ya.
Ben sana bilmiyorsan hatırlatayım diye söylüyorum. Çocuk ticareti yapmak uluslararası bir suçtur.
Ödeme nakit.
Kalkın gidin lan buradan. Kalk git buradan. Polis çağırmadan buradan kalk git. Kalk. Kalk.
Yalnız bu indirimli fiyattı. Bir daha seferi bu kadar ucuza bulamazsın.
Çıkın dışarı.
Yürü la.